Selamünaleyküm dostlar, hoş geldiniz. Ülkemizden ve dünyadan çok sayıda yeni gelişmeyle karşınızdayız. Rusya ve A B D arasında Ukrayna'da tırmanan gerilime ilişkin tansiyonu düşürmek amacıyla son dakika görüşmelerinin başladığı belirtiliyor. Bakalım nasıl bir sonuç elde edilecek? Yine dün A B D Ukrayna'nın NATO'ya alınmasını istediğini açıklamıştı. Burada tüm ülkelerin evet oyu vermesi gerekiyor. Bazı uzmanlar Türkiye'ye F otuz beş veya ücretini vermeden Ukrayna'ya oy yok şeklinde değerlendirme yapıyor. Francis Fukuyama'nın özel haberini görmektesiniz. Türk SİHA'larından övgüyle bahsetmiş. Türk SİHA'ları Fukuyama'nın da gündeminde şeklinde değerlendiriliyor. Kendisi çok kez Beyaz Saray'da görev almış bir isim. Son yıllarda Ukrayna ile de yakından ilgilenmeye başladı. Bununla ilgili analiz haberi dilerseniz o siteden okuyabilirsiniz. Yine Özbekistan tarafından yapılan açıklamada Çin, Kırgızistan, Özbekistan demiryolunun Kırgız kesimlerine para sağlanabilir şeklinde haber paylaşılmış. Burada Kırgızistan hükümetinin basın servisi olan Kırgız Cumhuriyeti Başbakanı Ulukbey Maripov'un katılımıyla Taşkent'te düzenlenen Kırgızistan-Özbekistan Hükümetler Arası Komisyon toplantısında bu açıklama yapıldı. Özbekistan, Kırgızistan'ın Çin, Kırgızistan, Özbekistan demiryolu sektörünün ücretini ödemeyi düşünüyor. Böylelikle Özbekistanlılar, Kazakistan ve Rusya'nın demiryolu tekeline karşı durmaya istekli ülke gibi görünüyor şeklinde değerlendirme gelmiş. Yine Birleşik Arap Emirlikleri Yemen'in Mayon Adası'na askeri üs inşa ediyor. Babülmendep Boğazı için stratejik bir karakol olacağını belirtelim. Burada Birleşik Arap Emirlikleri adaya çok sayıda yabancı işçi getirdi. Adada iki yüz elli kişi özel kimliklerle buraya giriş sağlayabiliyor şeklinde görüntüler paylaşılmış fakat görüntülerden bir şeyin belli olduğunu söyleyemeyeceğiz. Yine Çin rejimi parayla dünyanın birçok yerindeki diplomatları kendi tarafına geçirmiş gibi duruyor. Moin ul Haku'yu görmektesiniz. Kim derseniz Pakistan'ın Çin Büyükelçisi, daha önce Belçika, Kanada, Fransa, Sri Lanka, Türkiye ve A B D'de görev yapmış bir diplomat. Kendisi Doğu Türkistan'ı ziyaret ettiğini belirterek bu güzel camiler Urumçi ve Kaşgar'da bazıları asırlardır var ve bazıları yeni inşa edilmiş olup Çin'in dini özgürlüğü ve, ve kültürel mozaiğini temsil etmektedir şeklinde Pakistanlı diplomatın gözünden Çin açıklaması yapılmış. Eğer inanıyorsanız daha önce bununla ilgili yıkılan camileri sizlere göstermiştik. Burada şunu söyleyelim. Hadi ses çıkaramıyorsun bari yalan söyleme. Yine İran gemisinden bahsedelim. New York Times'ta yazana göre olay İsrail'in karşı çıktığı İran nükleer anlaşmasını canlandırma görüşmelerinde ilerleme kaydedildiği bir günde gerçekleşti.
Kızıldeniz'de konuşlanmış bir İran askeri gemisi son yıllarda iki düşmanın mübadelesini karakterize eden olayların tırmanması sırasında İsrail'in salı günü açık bir mayın saldırısında hasar gördü. İran medyasının Sabiz olarak tanımladığı gemiye verilen hasar, İran ile büyük dünya güçleri arasındaki iki bin on beş nükleer anlaşmasına Amerikan katılımını canlandırmak için yapılan görüşmelerin ilk gününde oldu. İran'ın en güçlü düşmanı olarak görülen İsrail, üç yıl önce Trump yönetimi tarafından terk edilen bu anlaşmanın restorasyonuna karşı çıkıyor. Birkaç İran haber kaynağı Kızıldeniz'de hasar görmüş gemiden yükselen alev ve duman görüntülerini yayınlarken hasarın veya zayiatın tam boyutu belirsiz. Yine Somali basınında da bununla ilgili haberler var. Somali basınına göre olay Eritre açıklarında oldu ki zaten G P S kaydı da bunu gösteriyor. Yine El Arabiya televizyonunun salı günü yaptığı açıklamada isimsiz kaynaklarına aktardığına göre ülkenin devrim muhafızlarına bağlı olduğu söylenen bir İran kargo gemisi Eritre açıklarında bu duruma geldi. Kızıldeniz sularındaki geminin hasar gördüğünü söyleyen kaynakların olduğu belirtiliyor. Kaynaklara göre İsrail komandoları İran gemisine manyetik bir cihaz yerleştirdi. Yine Suudi televizyonu İsrailli bir askeri analistin ülkenin daha önce güneydeki Kızıldeniz'den kuzeyde Suriye kıyılarına kadar çeşitli yerlerde İran petrol tankerlerini hedef aldığını söyledi. Pentagon, A B D güçlerinin kazayla hiçbir ilgisi olmadığını belirterek İran Sabiz gemisine yapılan olaylar hakkında hiçbir ek bilgisi olmadığını da sözlerine ekledi. Hem İran hem de İsrail net bir yorum yapmazken İran'ın resmi Tasnim Haber Ajansı da geminin Kızıldeniz'de yapışkan bir deniz cismiyle hedef alındığını bildiriyor. Yine İran gelişmiş I R dokuz santrifüjünü test etmeye başladığını duyurdu. Nükleer anlaşma görüşmelerinin yapıldığı bir sırada bu açıklamanın yapılması da manidar. I R sekiz, I R birin yaklaşık yirmi katı zenginleştirmeye sahipti. Burada ise yüzde doksan oranında zenginleştirilmiş yirmi beş kilogram uranyum gerekiyor. yirmi beş kilogram bir nokta sıfır elli kilogram düşük zenginleştirilmiş uranyumdan yapılabilir. Bu santrifüje uluslararası kurumların izin verdiği de belirtiliyor. Bir diğer haberimiz, Irak'ın iki bin yirmi bir mali bütçesi uzlaşı yerine çoğunlukla kabul edilmesinden sonra bile yeniden tartışma konusu haline geldi. Bunun birçok sebebi var. En başta Ekim ayında yapılması planlanan milletvekili seçimleri, Ermenistan ikinci Cumhurbaşkanı Robert Koçaryan, Putin müdahale etmeseydi Azerbaycan Dağlık Karabağ'ı bir bütün olarak alırdı şeklinde bir röportaj verdi. Yine Azerbaycan Cumhurbaşkanı aşıların adaletsiz dağıtımından endişe duyduklarını açıklarken Libya'dan bir haber aktaracağız. Libya yıllar önce kaybettiği istikrarını geri kazanır kazanmaz birçok ülke ve şirket arasında yeniden imar projelerinde aslan payını kapmak için rekabet başladı. Zira bu virüs salgınının başlangıcından bu yana dünyayı saran ekonomik durgunluk ışığında kar elde etme yönündeki büyük bir fırsat olarak görülüyor. Bu rekabet yeni Libya hükümetinin geçtiğimiz Şubat ayında resmi olarak göreve başlaması ve heyetlerin ortak ekonomik işbirliği fırsatlarını tartışmak için Trablus'a gelmesiyle başladı. Kaosun hüküm sürdüğü son on yıl öncesinde Libya topraklarına en çok yatırım yapan ülkelerden birisi olan, ülkedeki güvenlik durumu sebebiyle birkaç yıldır askıya alınan yüzlerce kalkınma projesi bulunan Çin de buradan pay kapmaya çalışıyor. Pekin'in Libya'da kalkınma alanındaki rekabetin ortasında yer alma hamlesinin diplomatik ve ekonomik sebepleri olduğu iddia ediliyor. Çin bilindiği gibi Afrika'nın birçok ülkesine borç veriyor, ardından o bölgelere yerleşiyor. Fakat Libya'da bunu yapamaz çünkü Libya Afrika'nın en zengin petrol yataklarına sahip ülkesi. Fakat yine de Çin buraya bir ziyaret gerçekleştirdi. Çin'in Libya Büyükelçiliği Maslahatgüzarı Wang Kumin, Dışişleri Bakanı Necla Menguş ile Libya'da yıllardır durmuş olan projelere devam etme yönünde Çinli şirketlerin geri dönüşünü görüştü. İki gün sonrasında bazı Çinli şirket temsilcileri ve yerel uluslararası kaynakların yüz milyarca dolar değerindeki yeniden inşa projelerinde yer almak için Trablus'u ziyaret ettiği belirtiliyor. Bilindiği gibi Hafter tarafına Çin destek vermişti. Daha çok Wing Loong insansız hava araçları Hafter'e verilmişti. Burada yapılan görüşmelerde tüm ülkeyi temsil eden Ulusal Birlik Hükümeti'nin kurulmasının ardından Çin Büyükelçiliği'nin başkent Trablus'a geri dönmesinin ve Bingazi'de konsolosluk açılmasının önemini vurgulayan Libya Dışişleri Bakanı Necla Menguş açıklamalar yaptı. Büyükelçiliğin yeniden açılması, Çinli firmaların Bingazi ve Trablus şehirlerinde yer alan duraksayan işlerini tamamlamaları ve yeniden yapılanmaya katkı sağlamaları yönünde dönüş yolunu açacak. Nitekim Çin, uluslararası ağırlığı, Libya ile yakın dostluk ve işbirliği bağları, altyapı, ulaşım ve iletişim alanında büyük projeler gerçekleştirmesi sebebiyle Libya'nın yeniden toparlanmasında rol oynayacak şeklinde açıklama yaptı. Burada ülkeyi biz kurtarıyoruz ama adamlar hala gidiyor İtalya, Fransa, Çin, Rusya hepsiyle anlaşmalar imzalıyor. Gerçekten manidar. Hoşça kalın.